Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik çift taraflı çiçek, desenli nevresim takımı, altı yüz doksan lira. Çift kişilik üç parça çiçekli yatak çarşaf takımı, iki yüz on dokuz lira. üç adet, bebek kızlar için şirin kısa, kollu yuvarlak yaka elbise, yüz elli lira. on sekiz parça, seramik beyaz, porselen yemek takımı, altı yüz yetmiş lira. Bayan, üç adet şık büyük, yeşil sahte inci saç tokası, yetmiş lira. Erkekler için bahar yaz, için bağcıklı, uzun spor pantolon, iki yüz kırk beş lira. Kapaklı, beş parça cam karıştırma kase seti, üç yüz yedi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. bir adet, yüz doksan gram büyük, yüzde yüz akrilik iplik örgü tığ işi, yüz elli lira. Şık, Avrupa tarzı seramik, kahve, fincan tabak seti, üç yüz seksen beş lira. Raflı, çekmeceli yedi katlı ahşap, kitaplık düzenleyici, dört yüz altmış altı lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Kaşıklı, zarif cam baharat kavanoz seti, iki yüz dört lira. Palmiye, baskılı yirmi dört parça porselen, yemek takımı, bin yüz doksan dokuz lira. Bayan, pu deri çoklu cepli omuz çantası, iki yüz yirmi beş lira. bir adet, polyester fiber yastık, yüz yirmi lira. Çift kişilik geometrik baskılı, nevresim takımı, üç yüz seksen lira. on altı parça, kapaklı gıda, saklama kapları seti, üç yüz seksen lira. Ekstra, büyük toz geçirmez saklama çantası, yüz doksan lira. Ultrasonik, kabartmalı kadife ince yorgan, dört yüz iki lira. İki parça, erkek çocuklar için, çizgili ayı nakışlı yaka gömlek, iki yüz on lira. Sinbo, salça et kıyma makinesi, üç yıl garantili, bin sekiz yüz seksen beş lira. Bayan, hasır örme moda omuz çantası, yüz elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çiçek, dikişli baskılı uyumlu çarşaf seti, iki yüz elli lira. Kumaş, kapaklı sırt çantası, üç yüz iki lira. Pamuklu, nakışlı püsküllü altılı, mutfak havlu seti, iki yüz doksan üç lira. Kili, pasta kek börek taşıma sepeti, borcam saklama kabı, iki yüz doksan dokuz lira. altı kişilik, papatya fincan takımı, altı yüz on lira. Karaca, indüksiyon tabanlı, sekiz parça çelik tencere seti, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, etiketli altı litre kapasiteli, deterjan saklama kabı, iki yüz elli dokuz lira. otuz santim, boyutunda cam, pırlanta karnıyarık tencere, üç yüz doksan dokuz lira.
Döner, baharatlık düzenleyici, döner baharatlık seti, dört yüz lira. Mikrofiber, dolgulu dikişli yorgan, dört yüz doksan lira. dört çekmeceli, dolap, iki yüz doksan bir lira. Altılı, kulplu dayanıklı cam çay bardağı fincan seti, iki yüz kırk lira. Kare, omlet tavası, üç yüz seksen iki lira. Parlak, renkli altı kişilik fincan takımı, beş yüz kırk dokuz lira. Basmalı, el rondosu, iki yüz on altı lira. on iki adet, sızdırma saklama kabı seti, üç yüz elli sekiz lira. Geniş, stepli kaşıklık, yüz yirmi sekiz lira. Yaz, ince vakarlı yorgan, dört yüz doksan lira. Bayan, zarif omuz askılı, çapraz çanta, üç yüz yirmi lira. üç adet, mutfak askılı havlu seti, iki yüz otuz beş lira. yirmi sekiz santim, boyutunda on bir inç büyük, boy kapaklı cam kavanoz, iki yüz elli lira. Bayanlar için tüy alma cihazı, iki yüz yetmiş iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Arkilik, büyük oval meyve salata, kasesi karıştırma kabı, iki yüz yetmiş iki lira. Porland, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Hala, yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Karaca, sekiz parça tencere seti, iki bin yüz doksan dokuz lira. üç adet, Okyanus plaj banyo mat seti, üç yüz on üç lira. Bayan, kısa kollu yuvarlak, yaka üst elastik şort, iki yüz seksen lira. Beşli, çizgili yuvarlak banyo seti, üç yüz doksan dokuz lira. İki katlı, gold sunumluk, ikramlık stand ikili tepsi, yüz doksan dokuz lira. otuz beş litre, kapasiteli çamaşır selesi, iki yüz doksan dokuz lira. Porgold, altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Külü, paket büyük kafesleri yatak, altı saklama torbaları tanesi, yüz on dokuz lira. on iki parça, kahve fincan seti, üç yüz on dört lira. altı kişilik, tülü porselen on dört santim boyutunda, derin çorba kasesi takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Bir takım, ev döner paspas kovası seti, altı yüz elli lira. Çiçek, desenli emaye çorba, tenceresi toplamı, sekiz yüz kırk lira. dört parça, tava ve sos tavası seti, altı yüz seksen yedi lira. Karaca, indüksiyon tabanlı altı parça, sahan çelik tencere seti, bin altı yüz kırk dokuz lira. Ahşap, tabaklı seramik fincan takımı, iki yüz seksen lira. Mehtap, yirmi altı santim boyutunda krep tavası, üç yüz doksan dokuz lira. Yataş, çift kişilik yorgan, beş yüz doksan dokuz lira.
iki adet, kapaklı yuvarlak saklama kabı seti, iki yüz elli lira. Dörtlü, banyo krom kaplamalı aksesuar seti, dört yüz on lira. Paşabahçe, cam kase takımı, yüz on lira. Mutfak, sıvı sabunluk, yüz seksen lira. sekiz adet, seramik kase seti tanesi, altmış lira. bir adet, yeşil vakarlı çift kişilik battaniye, iki yüz doksan dokuz lira. Çift, taraflı çift kişilik nevresim seti, iki yüz altmış üç lira. bir litre, kapasiteli çay şeker, kahve kavanozu, üç yüz lira. üç parça, alüminyum kek tavaları on altı yirmi dört otuz iki santim boyutlarında, üç yüz on lira. Kartopu, yumuşak kadife ip tanesi, elli dokuz lira. Mikrofiber, banyo havlusu, yüz otuz dokuz lira. Güçlü, emaye saklama kabı, üç yüz on lira. dört parça, mini granit tencere seti bakır kulplu fiyatı, altı yüz lira. Taç, altı parça tak çıkar saplı tencere seti, yedi yüz lira. dört adet, banyo aksesuar seti, yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. iki katlı, metal patates soğan kovası, iki yüz doksan dokuz lira. Üçlü tava seti, dört yüz doksan lira. yedi parça granit tencere seti, bin yedi yüz yirmi lira. Siyah, dayanıklı cam cezve, seksen bir lira. Parlak kristal bayan küpesi, yüz elli lira. Kadın mandal toka seti, elli yedi lira. Bayan, pembe kapşonlu bornoz, iki yüz elli lira. Üçlü karıştırma kabı fiyatı, yüz yirmi lira. Kristal altılı çay seti, üç yüz lira. Fırın kabı otuz yedi çarpı yirmi iki santim boyutunda, iki yüz kırk beş lira. beş katlı ayakkabılık, düzenleyici organizer, iki yüz kırk dokuz lira. yirmi dört parça, kare altı kişilik yemek takımı, yedi yüz lira. üç bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık, yedi yüz doksan lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.